Sonic şarkısı Bir sürü şarkı için Kanala abone ol Ve videoya like at Hazırsanız başlıyorum Kemerlerinizi bağlayın Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım son Sonic'e er Dedi, Kandım durdum ortada Hızım 390 ya Kilometreler oyuncak Gerek yok arabaya Kankam dedi yarışa Okey dedim yarışa Gözlerimi kıstım odaklandım şu an yarışa Giderim ölümüne getirin önüme Kafama koyarım yaparım aga birbirine Tanımam hiçbir zaman kural hiçbirine. Tacı, tavşandım oldum savaşçı Artık eski ben yok sana, yumdum gözü aşkım masum Herkese merhaba ben geldim, yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir, bu da benim şarkım son kelam gelir Herkese merhaba ben geldim, yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir, bu da benim şarkım son kelam gelir Uçuyom sanki bir nasa, sadece sus ve arkana yaslan Keyfi sonik ben biraz da tavşan, bende yok yok ve bir de durma Senden Bir zaman kuralı hiçbirine vermemizin bizim yok bas frene Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu keran gelir Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu keram gelir Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu keran delir Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu keran delir Yandım durdum ortada Hızım 390 ya Kilometreler oyuncak gerek yok arabaya Kankam dedi yarışa Okey dedim yarışa Gözlerimi kıstım odaklandım şu an yarışa Bir zaman kural hiçbirine vermem izin, izin yok bas frene Sony taktım tacı Tavşandım oldum savaşçı Artık eski ben yok sana Yumdum gözü aşkım ağzı Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım Sonic Keran an gelir Herkese merhaba ben geldim Sadece sus ve arkana yaslan Kirpi sonik ben biraz da tavşan Bende yok yok ve bir de durma Senden korkmam robotik Pala bıyıklı bir de çok komik Kahramanlık Hiçbir zaman kural hiçbirine vermemizin izin yok bas frene Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım son keran delir Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım son keran delir Sadece süs ve arkana yaslan Kesi sonik ben biraz da tavşan Bende yok yok ve bir de durmak Senden korkmam robotik Pala bıyıklı bir de çok komik Kahramanlık benim işim Vazgeçilmez geçilmez iyilik Hem güçlü hem sempatik Hem dürüst hem çok komik Dara düştüm koş sonik Işık hızında geldim Giderim <laughs> ölümüne getirin önüme kafama koyarım Yaparım aga birbirine birine tanımam hiçbir zaman Kural hiçbirine vermemizin bizim yok Bas frene Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu keram delir Herkese merhaba ben geldim Yoktum ortada güçlendim Çok hızlıyım bunu bilen bilir Bu da benim şarkım sonu